NASA Ay'a geri dönüyor. Ama bu sefer yüzeyde küçük bir gezintiye çıkmak yerine çok daha büyük şeylerin yapılması planlanıyor.
One small step for man, one giant leap for mankind.
Neil Armstrong'un bu sözleri söyleyip uzay keşifleri tarihinde unutulmaz bir an yaşanmasının üzerinden neredeyse elli bir yıl geçti. bin dokuz yüz yetmiş iki yılındaki son Apollo görevinden sonra yakın bir tarihe kadar Ay'la ilgili çalışmalar tamamen durdurulmuştu. Geçtiğimiz yılın ortalarında ise NASA iki bin yirmi dört yılına kadar Ay'a geri dönmeyi ve yolculuk için kurulacak ekibin içerisinde kadın bir astronotun da olmasını planladıklarını duyurdu. Ayrıca Ay'ın Güney Kutup bölgesine ulaşmayı hedefleyen bu programa Yunan mitolojisinde Apollo'nun ikiz kardeşi ve aynı zamanda Ay tanrıçası olan Artemis'in adı verildi. Söylenecek çok şey var. O yüzden hadi başlayalım.
We are returning to the moon.
As a new generation of explorers.
This time to stay.
Fırlatma takvimi iki bin yirmi dört yılına kadar Ay'a ulaşılacağını söylüyor olsa da bu durum belirli ölçüde finansal kaynaklara da bağlı. Artemis programının iki bin on dokuz ve iki bin yirmi dört yılları arasındaki beş yıllık süreçte toplam maliyetinin yirmi ila otuz milyar dolar seviyesine ulaşacağı tahmin ediliyor. Projenin finansal boyutu bir yana, NASA'nın Orion kapsülü için gerçekleştirdiği başarılı testler, insanlığı Ay'a dönmeye bir adım daha yaklaştırmışa benziyor. Orion uzay aracı temel olarak alçak dünya yörüngesinden daha uzak noktalara yapılacak yolculuklar için tasarlandı. Roketi meydana getiren üç ana bölümse şöyle. Muhtemel bir kaza durumunda uzay aracını roketten güvenli bir şekilde uzaklaştıracak L A S ya da diğer adıyla fırlatma iptal sistemi, astronotların bulunacağı ve çalışmalarını gerçekleştireceği bir yolcu modülü ve son olarak yaşam destek ya da aracın itiş sistemleri gibi birçok ihtiyaca cevap verecek bir servis modülü. Bu parçaların her birinin sorunsuz çalışması yolculuğun ve astronotların güvenliği için büyük bir önem ifade ediyor. iki Temmuz iki bin on dokuzda Orion kapsülünün hareket halindeki bir roketten güvenli bir şekilde ayrılma testinde ise fırlatma iptal sisteminin üzerine düşen görevi başarılı bir şekilde yerine getirebildiği duyurulmuştu. Öte yandan Orion kapsülünün uzun süreli uzay yolculukları konusunda biraz yardıma ihtiyacı var. Bu noktada devreye S L S denilen bir fırlatma aracı giriyor. Henüz test aşamasında olan bu roketin temel görevi Orion kapsülünü Ay ve belki de Mars hedefli programlar için uzaya taşımak. Bununla birlikte birçok farklı görevde kullanılması planlanan S L S, ilk olarak insansız uzay görevi Block bir, sonrasında mürettebatlı bir kargo görevi olması beklenen Block bir B ve NASA'nın en güçlü mekiklerinden biri olacak Block iki'nin yer alacağı fırlatmalarda kullanılacak.
Artemis bir göreviyle ilk gerçek uçuş testine girecek olan dünyanın en güçlü roketi S L S, yaklaşık doksan sekiz metre uzunluğa ve iki bin altı yüz tonluk bir ağırlığa sahip. Bunun yanı sıra S L S Block bir görevindeki kalkış sırasında otuz dokuz bin kilonewtonluk bir itiş gücüne ulaşılabileceği tahmin ediliyor. Ki bu da güçlü Satürn beş roketinden yüzde on beş daha yüksek bir itiş gücü anlamına geliyor. İlk etapta yirmi altı tonluk bir yük taşıma kapasitesine sahip olacak roketin, ileride yapılacak eklemelerle bu oranı en azından kırk altı tona kadar çıkarabileceği düşünülüyor. NASA'ya göre S L S tamamlandığında astronotları ve tüm malzemeleri dünyadan uzaya taşımak için gereken her şeye sahip olmuş olacağız. Hızlı bir durum değerlendirmesi yaparsak, kapsül ve fırlatma aracı olabilecek en iyi halleriyle kısa bir süre içinde hazır hale gelecek. Peki ihtiyacımız olan diğer şey ne? Ayın yakınında küçük ve kullanışlı bir istasyon. Adı ise çoktan hazır. Gateway. Ay'la ilgili çalışmaları çok daha pratik hale getirecek bu küçük uzay istasyonu, dünyadan yaklaşık dört yüz bin kilometre uzaklıkta Ay'ın hemen yakınında konumlandırılacak. Orion uzay aracının ileri tarihlerdeki görevleri dahilinde sabitlenmesinin yanı sıra bu noktanın bilimsel araştırmalar, uzay yolculukları ve uzayda yaşama alışkanlığı kazanma gibi konularda kullanışlı bir üs olması öngörülüyor. Ayrıca altı yatak odalı bir ev büyüklüğündeki Uluslararası Uzay İstasyonu'nun aksine Gateway tek odalı bir daire büyüklüğünde olacak. NASA, Gateway'i ay yüzeyine iniş çıkış, dolaşım, yakıt ve yüzey giysileri gibi konularda da destekleyip bu yapıyı sonraki tarihlerde ticari olarak kullanabilmeyi de amaçlıyor. Yani belki de yakın bir gelecekte Ay insanların güzel bir tatil için en çok tercih ettiği yerlerden biri haline gelecek. Ay çevresinde konumlandırılacak bu istasyonun inşası için otomatik montaj teknolojisine sahip temel parçaların altı fırlatmanın ardından hedeflenen noktaya taşınabileceği düşünülürken, yapının tamamlanması ise otuz dört fırlatmanın sonunda gerçekleşebilecek. Bu ilgi çekici uzay görevindeki önemli aşamaların tarihlerini merak ediyorsanız, Gateway'in tamamlanması için iki bin yirmi dört, insansız Artemis bir test uçuşlarının başlaması için iki bin yirmi sonbaharı ve ilk insanlı görev Artemis iki içinse iki bin yirmi iki yılı üzerinde duruluyor. Ay'a yeniden iniş yapabilmeyi içeren Artemis üç göreviyle de iki bin yirmi dört yılında nihayet uydumuzun Güney Kutup bölgesine ilk inişin gerçekleştirilmesi öngörülüyor. Önemli birçok gelişmeye tanık olacağımız ve oldukça kabarık bir fırlatma takvimine sahip olacak önümüzdeki birkaç yıla baktığımızda, Artemis programının başarılı bir şekilde uygulamaya dökülmesi ve Gateway gibi yenilikçi fikirlerin artmasıyla önümüzdeki on yıllık süreçte bir ay kolonisi, daha uzun vadede ise insanlı bir Mars yolculuğunun hayalleri kuruluyor.
This is not hypothetical. This is not about flags and footprints. This is about sustainable science and feeding forward the advance of the human spirit.
Because we are the pioneers, the star sailors, the thinkers, the visionaries, the doers. And because we stand on the shoulders of giants to go farther than humanity has ever been, we will add our names to the rolls of the greatest adventurers in history. Every day, every mission, we advance this calling. We are NASA.